Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen, yeni bir PUBG ile karşınızdayım. Hemen şöyle güzelce bir inişimizi yapalım hızlı bir şekilde. Tamam, mükemmel mükemmel. Arkadaşlar bu arada sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor? İnşallah güzel geçiyordur. Vallahi benim günüm çok güzel geçiyor. Bir dakika, şunu bir hemen kabul edelim. Tamam. Arkadaşlar bu arada sizler hemen bir aşağıya kadar like atıp ve abone olsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Vallahi konuşamadım. Vallahi 2000 aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yani sizlerin sayesinde <laughs> yani. Yani hepinize çok teşekkür ediyorum. 2000 abone olacağız inşallah yakında. Ver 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 ver. Ama arkadaşlar bize otomatik lazım. Otomatik. Ben tabanca, ay ne tabancası oğlum, pompalı oynayamıyorum. Hemen şöyle, aha silah sesi geliyor. Arkadaşlar hemen şöyle şu eve girelim bir. Bir dakika. Hızlı bir şekilde gireceğim. Benim pompalı oynayabilmem için pusmam lazım. Bir dakika. Bunda da pompalı var. Tamam, baygın bu, baygın bu, baygın bu. Tamam, bitirdim bunu, bitirdim. Şuradan bir abakan ver. Abakan. Abakan severim arkadaşlar. Sizler de bir sever misiniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar da. Ben abakan seviyorum ama çok sevmiyorum yani. Diğer eleman nerede bu arada? Ben buradan çıkmayacağım kral. Benim çıkmamı bekliyorsan ben çıkmam buradan. Sen gelene kadar ben de buradayım. Eğer gidersen sen kaçarsan ben de buradan çıkarım. Böyle bekleyeceğim. Haydi bakalım. Bir sıktım.
<clears throat> Diğer adam nerede? Ya ben çıkacağım ya. Şöyle hemen arkadaşlar şuradan bir dakika. Ayak sesi var bu arada galiba. Evet. Bu ne lan? Gel kral. Tamam, tamam, mükemmel. Hemen şöyle bunu da çektim. Hemen çektim arkadaşlar. Sende ne varmış? Skarel. Skarel severim. Severim ama bunu da çok sevmem ya. Hiçbir M4'ün yerini tutmaz. Bir dakika. Pompalıyla iyi oynanıyormuş ya. Ben bilmiyordum vallahi. Şöyle hemen bir kit basalım. Var ya arkadaşlar, ben pompalıya alışsam mükemmel olacak. Arkadaşlar bu arada bir şey fark ettiniz mi? Ben şu anda jiroskopla oynuyorum ha. Yani jiroskopla oynamaya alışmaya çalışıyorum. Çünkü jiroskop bayağı bir iyi yani. Var ya arkadaşlar, jiroskopa alışsak var ya, jiroskopa alışsan çok iyi yani. Ben de alışmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ne yapalım yani. Şöyle hemen şuraya çıktım. Kimse mi yok lan? Bir dakika. Arkadaşlar bu arada söyledim bilmiyorum da. Söylemediysem sizler hemen bir aşağıya kaydırıp like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. 2000 aboneye doğru gidiyoruz. Hedef 2000 abone. Hadi bakalım. Şuradan hemen şunu aldım. Şu kapıları da kapatalım ki kimse girmemiş gibi olsun. Şunu da kapat. Kimse girmemiş gibi bir hava versin arkadaşlar buraya. Adamlar geldiğinde de biz de pat çat indirelim. İndirebilirsek tabi. Şöyle hemen çık. Oğlum ne oluyor? Bir dakika. Şu anda hiçbir eleman gözükmüyor.
Jiroskop bir oynatacağım bir dakika. Bakın arkadaşlar çok güzel. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bakalım bir. Yok, kimse yok. Şuraya da bakalım bir. Oyun kastı bu arada. Hem de fena kastı. Şuralarda falan kimse yok gibi. Aha. Oğlum ne oluyor? Oha oğlum, kaç kişisiniz lan? Oha oğlum. Arkadaşlar bunlar kaç kişi? Bir dakika. Oğlum bunlar kaç kişi lan? Şuna hemen bir 2x'i taktım. Arkadaşlar hemen şöyle gidiyorum bir dakika. Ah be. Ah be, bir dakika. Hayır, canım yok. Canım yok. Bir dakika arkadaşlar. Ucu ucu ucu. Ne oluyor? Bu elemanlar kaçıyor mu? Bu elemanlar kaçtı galiba ya. Kaçırdık arkadaşlar. Kaçırdık. Vallahi kaçırdık. Kaçırdık yani, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu red zone bitsin, çıkacağım. Gideceğim şu arabayla. Uaz arkadaşlar. Hadi oğlum, bitmedi şu red zone'da bir ya. Heh, bitti. Sonunda. Elemanlar gitmiş galiba, evet. Galiba onlarmış ve gitmişler arkadaşlar. Vallahi kaçırdık, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne diyelim, sağlık olsun. Bu arada onlar gerçekti galiba arkadaşlar ama neyse, kaçırdık, sağlık olsun, ne diyelim. Alamadık. Biz devam edelim. Arkadaşlar hemen şöyle kaldırmaya doğru geldim. Aha o ne? Aa bu ne lan, korkuluk mu ne? Neydi bunun ismi ya, korkuluk muydu?
Oğlum o loot kutusu nasıl öyle olmuş lan? Bir dakika arkadaşlar. Şuraya bir çıkacağım. Bu arada 2 killimiz var. 2 kill çok kötü ya. <clears throat> Bir dakika. Buna vurunca bir şey oluyor mu? Galiba bu yükseltilmiş silahın loot kutusu ya. Bilmiyorum da arkadaşlar. Galiba öyle. Galiba öyle arkadaşlar ya. Bu araba nasıl kendi kendine buraya gelmiş bu arada? Bilmiyorum da neyse. Bilmiyorum da arkadaşlar. Neyse biz devam edelim ya. Neyse biz gerçekten devam edelim bence de. Hadi devam edelim. Arkadaşlar hemen şöyle buraya geldim. Hadi bir fişek. Hadi bir fişek çıkar mı şansımıza bak, şansımıza. Şansımıza bıraktım. Bakalım. Hayır yok. Kara geceler. Oğlum niye bu kadar şanssızız ya? Bir fişek çıkaramıyoruz ya. Bu arada herhangi bir eleman var mı burada? Yok galiba. Yok galiba arkadaşlar. Biz en iyisi buradan da gidelim. Son 49 kişi bizi saymazsak. Hadi bakalım inşallah bir win alırız ya. 2 killimiz olsa da lan oyuncu sayısını galiba birilerini çağırdı onlar. Birilerini çağırdılar arkadaşlar. Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar şu anda Skull'un kaldırmasına doğru gidiyorum. Oradan mı kaldırmışlar bu elemanları diye de bakacağız. Bakacağız bir. Aha lan o ne? Bir dakika. Bir dakika dur, bir dakika dur. Sıkma lan. Bu botmuş galiba arkadaşlar. Bu botmuş galiba arkadaşlar da. Şunu hemen bir çektim. Birisi daha vardı sanki burada. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir dakika. Yanlış hatırlamıyorsam burada birisi de vardı. Yanlış hatırlamıyorsam ama. Bir dakika hemen bir bakalım. Hemen bir bakalım arkadaşlar.
Yok. Bir dakika ya. Sanki burada birisi daha var gibiydi. Yok. Kimse yok. Vallahi yok mu lan bu arada kimse? Sanki birisi daha vardı. Sanki birisi daha var gibiydi de. Yok. Yok arkadaşlar, burada kimse yok. Ve ben şuraya gideceğim. Hemen şöyle bir arabamıza atlayalım. Şuradan. Acaba o elemanları buradan mı kaldırdılar yoksa başka bir yerden mi kaldırdılar? Aha. Bu ne? Bu gerçeğe benziyor. Galiba bu eleman gerçek ya. Bilmiyorum da. Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sofia O. Hemen şöyle gelelim, şunu çekelim. Bu gerçek bu arada galiba. Komutan seti var adamda. Şuradan bir komutan setini çeker miyiz? Çektik. Vallahi çektik. Bas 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 bas. Bas. Şurada bir cam basacağım. Kapıyı kapattım hemen. Bir dakika, yok ya. Şu ağrı kesiciyi basalım biz. Kimse gelmiyor değil mi? Galiba gelmiyor. Galiba gelmiyor arkadaşlar kimse. Şu biz arabamıza atlayalım. Gidelim hemen. Birazdan alan gelecek. Erovni'den mesaj geldi. Video atmış. <laughs> Aha, o ne? Aha. Şurada birisi var. Şurada. Seni bir arabayla alırsam mükemmel olur bu arada. Alamadım. Tamam. Galiba bu bot arkadaşlar. Galiba ama bakın. Ver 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 ver. Ne varsa ver oğlum. Uç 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 uç. Bin arabaya, bin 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 bin. Bas bas bas. Bas. Adrenalin şırıngası vuralım bir arkadaşlar. <clears throat> Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika. Bu araba kullanmış. Ve ayak sesi var. Kaç. Kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. Saklan saklan saklan. Bu bot galiba, tamam. Tamam. Kıyıcı Polat. Oğlum Polat anladın mı? Kıyıcı ne ya, tövbe. 8x'i var. İşaret fişeği mi? Doludur inşallah. Allah, yandık. Of. Dolu olsaydı bu arada mükemmel olurdu ya. Şu pompalı yerine bir kar 98 çekerim ben. Pompalı yerine bir kar 98 çekerim. Üstüne bir de 8x'imi alırım. Mükemmel olur. Aha bu ne? Bu ne oğlum? Bir dakika, bu ne oğlum? Ben şöyle bir süpürgemle gideceğim. Süpürgemle gideceğim arkadaşlar. Uca uca ne güzelmiş gibi. Bu ne lan? Bu ne lan oğlum? O eleman ne yaptı? Oraya gitti galiba o eleman. Şöyle senin kafanı alamadım. Galiba bu bot. O zaman şu kar 98'e bir 8x'imi taktım. Ay mükemmel. Ay HS7 nasıl ölmedi? Tamam öldü. Şu drop'tan bana bir AVM veya AMR verirsen. AMR verirsen çok güzel olur. AMR veya AMR veya AMR ne oğlum? AVM veya AMR. Var ya mükemmel olur. Mükemmel ötesi olur arkadaşlar. Haydi oğlum. Yaptın mı sporu? Yaptın mı sporu? Yaptın mı sporu? Ah be. Gördüm elemanı. Bu eleman buraya gelirse bir kar 98 deneyeceğim ya. Arkadaşlar videoya devam etmek için cihazda yeterli alan kalmamış da onu düzelttim, bir geldim. Hadi. Ay mükemmel, mükemmel. Mükemmel arkadaşlar. O eleman ne yapıyor ve nerede? Aha. Ah be. Denedim de. Çok kötü denedim zaten. Çok kötü sıktım arkadaşlar.
Yedi bu arada. Yedi bu arada. Nasıl yedi onu? Bir dakika. Buraya geliyorlar. Bomba attılar. Ne oluyor lan? Hayır. Hayır. Eğilemedim. Eğilemedim. Vallahi eğilemedim ya. Arkadaşlar böyle şey yok ya. Of of. 8 kilimiz varmış. 13 kişilik bir hasarımız varmış. Ana silahımız da Scarlet olmuş arkadaşlar da. Orada bu arada çok kötü oldum. Yani orada eğilebilseydim belki adam alma ihtimali vardı da eğilemedim niyeyse, ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, daha çok bu tarz videolar için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.